16. soru. Şekilde birim çemberin birinci çeyrekteki kısmı ve C noktasında çembere teğet olan D doğrusu verilmiştir. COB açısı alfa olduğuna göre verilen limitin sayısal değeri kaçtır diyor. Şimdi burada şunu bilmemiz gerekiyor. Burası kosekant ekseni, yani 1 bölü sin alfa. Burası da sekant ekseni, yani 1 bölü kosinüs alfa. BC uzunluğunu nasıl bulurum? Şu uzunluk 1 olduğuna göre şimdi limitte yerine yazmaya başlıyorum. A yerine 0 yazdığım zaman şöyle bir şey gelecek. BC uzunluğu kök içinde Pisagor'dan faydalanıyorum. 1 eksi, daha doğrusu 1 bölü kosinüsün karesi eksi 1. Bu işlemi de yaptığım zaman, yani 1 bölü kos kare alfa eksi 1 yaptığım zaman bu şöyle bir şey olur. Kök içinde 1 eksi kos kare alfa bölü kos kare alfa gelir. 1 eksi kos kare alfa da sinüs kare alfadır. Bölü kosinüs kare alfa. Kök içindeydi. Kök dışına da nasıl çıkar? Sinüs alfa bölü kosinüs alfa diye çıktı. Şunu buldum. Şimdi alanı buluyorum. AOB'nin alanı da nedir? Şöyle düzgünce yazalım. Önce BC'yi yazdım. Sinüs alfa bölü kosinüs alfa diye. 0 bölü 0 belirsizliğine gideceği için bu soru sadeleştirmeyi kullanmamız gerekecek. Üçgenin alanında bir kenarı 1 bölü sinüs alfa, diğer kenarı 1 bölü kosinüs alfa, bir de 2'ye bölüyorum, çarpı 1 bölü 2'yi yazdım. Şimdi burada sinüsler sadeleşti. Artık alfa yerine 0 yazıyorum. Kosinüs alfadan buradan 1 geldi. Çarpı 1 çarpı 1 bölü kosinüs 0 1 çarpı 1 bölü 2 var sonda. Çarpmayı yaptığımda cevabım 1 bölü 2 gelir. C şıkkı.